Her gece Ramazan gecelerinde 30 gece 3 İhlas, bir Fatiha her rekatta, 2 rekatçık namaz kılın. Öyle bir sevaptır ki 70 umre, 70 hac, 70 köle azadı, daha çeşit türlü bela ve musibetlerden himaye eder. Birçok hayrı celbeder, birçok şerri def eder. Ramazan boyunca her gece 2 rekatçık daim yalnız. 3 İhlas, yani bir Fatiha her rekatta, arkasından 3 İhlas. Yani onu paylaşırdım. Hep bunu artık yer kalmadı paylaşmaya. Daha da paylaşsak ne yapacağız hocam? Hepsini biz mi okuyacağız bunu diyeceksiniz. Yani ya şuraya döner getirseler, yanına da Adana, öbür tarafına Urfa, buraya Büryan deseler hayır demezsiniz. Hepsini biz mi yiyeceğiz diyen yok. Yani ne kadar çok salatü selam, ruhunuz aç, haberiniz yok. Midenin bağırtısından ruhunuzu duymuyorsunuz. Ruhunuzu doyurun Ramazan ayında. Birazcık mideniz aç kalsın da ruhunuzun açlığını hissedin. Nasıl ruhunuz feryat ediyor? Ben Allah'tan ayrı kalmak istemiyorum ey falanca, ey filanca. Boş işlerle uğraşmaktan vazgeç. Ölüm var, ahiret var, ebedi hayat var. Yalan dünyanın yalan işleriyle uğraşmaya diye feryat eden bir ruhun var. Ruhunu tasfiye et, nefsini tezkiye et. Allah de, Resulullah de ve Allah'ım bu ümmetten beni gönderdin diye. Bu ümmet olmanın, ümmeti Muhammed olmanın şerefini iliklerine kadar hisset. Bu bağışlanma ayı, bu nimet ayı, bu bereket ayıdır. Teravihleri kıl. Vardı yoktu diye lakırt edenlere bakma. 1400 seneden beri bu teravih kılınır. Kıl. 30 Ramazan farzdır bize. Özrü olanlar hariç, özrü gerçekten özür. Benim gözüm kararıyor oruçluyken deme. Oram ağrıyor, buram ağrıyor deme. Tut ki şifa verir Allah. Tut o orucu. Şifa verir Cenab-ı Allah. Bereket verir, dertlerine derman verir. Merhametsizlere merhamet verir.
Orucunu tut. Tut. Seneye tutabilecek misin? Hasta olup kapı kapı derman mı arayacaksın? Onu düşün. Tut. Fırsat bu fırsattı. Ya Rabbi, hastaysam da senin yolunda hastayım de. Ben sana hastayım de. Senin memnun olduğun eylemleri, işleri yapmak için fırsat kolluyorum de Allah'a. Değil mi? Allah bizi seviyor diye şımarmanın anlamı yok. Hani sevildiğini bilen çocuklar nasıl şımarır anasına babasına? Makbul mudur şımarık çocuk? Sevilir ama makbul çocuk değildir. Onun için Allah seni ne kadar şımarık yapsan sever ama makbul kul olmak için o şımarıklıktan vazgeç. Anan baban ne kadar seni seviyor da efendim ona şımarıyorsan anan baban der ki şımarık çocuk işte. Onun için şımarma. Allah'a itaat, muti kul ol. Aman ya Rabbi de. Lütfu keremini iste. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya hilatu yahut kefen, ya gonca gül yahut diken. Kahrın da hoş, lütfun da hoş. Aman ya Rabbi. Ramazan. Şehr Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Müthiş bir ayet-i kerime. Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. İşte bu öyle bir Ramazan'dır ki Kur'an indirildi o ayda. Huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Öyle bir açıkladı ki hidayet açıklandı orada. Beyan edildi. Gizli bir şey kalmadı. Muallakta, karanlıkta kalan bir şey kalmadı. Allah de. Allah de korkma. Başka bir şey deme yalnız. Ne yaparım deme. Cenab-ı Allah'la olanın sırtı yere gelmez. Allah'ın dediğini yapanın başına bela gelmez. Allah'ın koruduğunu başka koruma gerekmez. Ne kadar devlet başkanlarının suikasta uğradığını gördünüz değil mi? Binlerce koruması var onların. Emirlerinde ordu var. Koruyabiliyorlar mı? Yok. Onun için sen Allah'a sığın. Ramazan ayı, af ayı. Bu ilk 10 gününde Ya Erhamer Rahimin diye zikredin her gün. Ya Erhamer Rahimin diye zikredin. İlk 10 gününde inşallah. Her gece veya her gün bir Yasin-i Şerif okuyun. Orada sayfamızda ve Sitemizde ne işe yaradığını, ne yapıldığını, onların nasıl okunduğunu yaptım, yazdım. Namazlar yazdık oraya, her sene yazdığımız gibi. Sahihti değildi diye efendim mütalasını yapıyorlar. Allah deyin ya.
Evet.
Bahane arayın Allah demeye. Allah demeye bahane arayın. Allah'tan istemeye, dilemeye bahane arayın. Sevdiğiniz birine veya birinden bir şey istemeye gittiğinizde ne yaparsınız? Bir hediye götürürsünüz ya. Dersiniz ki bu bizim yörenin çoban sakızı, bu bizim yörenin elması, armudu, kayısısı, şeftalisi size getirdim de. O kimse hani kendisinden bir talepte bulunacağın kişi ona muhtaç değildir zaten. Sadece elin boş gitmedi. Biz her gece Resul Allah'tan bir şey dilemek için diyorum ki belli namazlar yazdım oraya. Bir rivayet var. Resulullah Efendimiz'dendir diye. Elimiz boş gitmemek için namazlarını kılalım. Ya Rabbi diyelim, hatasıyla kusuruyla bu namazları kıldık, bu secdeler ettik. Ver diyelim, ver. Terzuku men teşâ bi gayri hesab. Allah hesapsız rızıklandırır. Ve terzuku men teşâ bi gayri hesab. Ve terzuku men teşâ bi gayri hesab. Ne güzel kendini anlatıyor Cenab-ı Allah. Hesapsız rızık vericidir. İste Allah'tan. Kimden istiyorsun? Bankadan. Banka da senden ipotek ister. Ondan sonra da zamanı gelince etek giydirir, gezdirir. Olmuyor mu öyle? Ya Rabbi ve terzuku men teşâ bi gayri hesab. Hesapsız veren Allah'ım, hesapsız ver bize. Biz hesaptan da anlamayız zaten. Aklımız da ermez. Ancak bildiğimiz harcamaktır bizim. Ömrümüzü boşa harcatma ya Rabbi.
Amin.
Umduk senden, senden istedik bu mübarek gecenin hürmetine. Cuma akşamındayız. Bu mübarek Ramazan-ı Şerif akşamındayız. Çok şükür şeyhimiz bize hep 30 gün tutun derdi Ramazan'a. Ramazan 30 gündür derdi. Sultanımız cennet mekan, Firdevs-i aşiyan. O himmeti üstümüze olsun.
Amin.
Bel ahyan velâkin lâ teş'urun. Barakallahu lazim.
Onun emri fermanı üzerine 30 gün oruç tutuyoruz. Kimisi 29 tutacaktır, tutsun. Biz 30 gün tutuyoruz. Şeyhimiz 30 gün tutardı. Onun adını, onun sünnetini yad ediyoruz. 30 gün Ramazan orucunu tutmak nasip etsin.
Amin.
30 teravihi kılmak nasip etsin.
Amin.
Her bir teravihin ayrı bereketi, hikmeti var. Onları da yazdım, okuyun, öğrenin. Aşka gelin, şevke gelin ki Allah bizim şevkimizi kırmasın.
Amin.
Dünyaya doğru deli der gibi dolu düzgün koşturmayın. Freni patlak kamyon gibi koşturmayın. Kadık şeyden, Belkahve'den aşağı yokuş nasıl? Salla gitsin kamyon patlarsın. İnsanlık freni patlamış kamyon gibi gidiyor. Yokuş aşağı. Durdurak bilmiyor. Dünyaya doğru koşturuyor.
Gidiş yönmez.
Cenab-ı Allah diyor ki fefirri ilallah. Ey insanlar, yanlış koşturuyorsunuz. Fefirri, Allah'a doğru koşturun. Allah'a doğru koşturursanız hayrı ve selameti bulacaksınız. Eminim. Başka yerde aramayın. Kur'an'da, İslam'da arayın, Ehlullah'ta arayın, Resulullah'ta arayın hayrı bereketi. Sağ olun. Bu vakte kadar bizi dinlediniz. İnşallah Allah ibadetlerimizi, kıldığımız namazları, yaptığımız zikirleri, yapacağımız hayır hasenatları kabul buyursun.
Amin.
Yapabildiğinizce ibadeti bu ayda artırın. Bire bin, bire 100.000, bire hesapsız veriyor bu ay Cenab-ı Allah'ın ücreti fazla. Yevmiyeyi fazla yazıyor. Bir yevmiye gittin, sana 10.000 yevmiye yazar, 100.000 yevmiye yazar. Onun için sakın sahura kalkamadım deme. Tut gire. Ziyan etmez. Bizi vücudundaki yağı yesen yeter. Yani ne derler eski? Hörgüçten yersin derler. Devenin hesabı. Develik yapmayın ama kindarlık yapar deve. Kindar olmayalım. Ya Rabbi sen bilirsin. Affeyle ya Rabbi.
Amin.
Affeyle. Kimseyle kinlenmeyin. Ahirette göstereceğim demeyin. Ümmeti Muhammed'de ne hakkım varsa zerre miktarı helal olsun ümmeti Muhammed'de. Dua etsinler. Ümmeti Muhammed'de zerre kadar ne hakkım varsa helal olsun diyorum ben. Çünkü Resulullah Efendimiz yevmi kıyamette ümmetini cehennemden çıkaracağım diye uğraşırken biz onun kurtaracağım dediği ümmeti cehenneme sokacağız diye uğraşamayız. Sakın.
Resulullah Efendimiz bütün ümmeti cehennemden çıkaracağım diye uğraşıyorken biz de onun ümmeti cehenneme girsin diye beddualarla vaktimizi geçiremeyiz arkadaşlar. Kinlenen, beddua eden imansız gider. Dikkat edin. Öyle yapmayın. Zerre miktarı kimin de hakkın varsa helal. Seç. Öbür alemde mahkemeleşecek halimiz yok bizim. Allah affetsin hepimizi.
Amin.
Kalbimizin süruru ve zevki gönlümüze efendim neşesi yüzümüze vursun inşallah.
Amin.
O şekilde insanlarla dost olalım. Öyle güzel insanlarla beraber hayatımız geçsin.